Resul kelimesinin Yusuf suresinde geçtiği lügat anlamı ve meleklerin Resul olmasını ayrı tutarsak, bizlere vahiy tebliğ eden kişiler önce nebi olup sonra Resul oluyorlar. Yani nebilik ve Resullük vasfı aynı kişide var. Buna göre her nebi Resuldür, her Resul nebidir sözü doğru mudur?
Her nebi Resul'dür, doğru. Ama her Resul nebidir, yanlış. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de bu ayetleri bulabilirseniz numaralarını bildirelim. Mesela Nuh Aleyhisselam'ın kavmine kaç tane nebi gelmişti? Bir tek işte Nuh Aleyhisselam, adı üstünde Nuh Aleyhisselam'ın kavmi Nuh.
Sayfa 370 Kezzebet kavmu Nuhin murselin. 370.
370. Sayfayı açalım. Ben bu bayağı iş yapacak ha Fatih. <laughs> Sen bu toplantıyı sen bir an önce <laughs> organize et de. 370. sayfa kaçıncı ayet?
105'ten başlıyor.
Evet, 105. Bakın diyor ki burada Kezzebet kavmu Nuhinil murselin. Mursel Rasul demektir. Tamam mı? Nuh kavmi mürselleri yalanladı. Yani rasulleri yalanladı. Nuh kavminde nebi rasul kaç tane? Bir tane. O da Nuh Aleyhisselam. Peki o diğer rasuller kim? Nuh Aleyhisselam'a inen kitabı tebliğ ile görevlendirilmiş olan, ona inanan insanlardır. Dolayısıyla her nebi mutlaka rasul ama her rasul nebi değildir. Zaten artık nebilik bitmiştir. Bundan sonra sadece rasul.
Mealde hocam Nuh kavmi gönderilen peygamberleri yalanladı diye.
Şimdi bu peygamberler kelimesini söylediniz mi, öyle bir meal verdiniz mi, anlam tamamen bozulur. Evet, bakayım burada elimdeki meal nasıl? 105. Peygamberleri yalancılıkla suçladı. Nuh Aleyhisselam'ın kavmine kaç tane peygamber geldi ki? Şimdi bakın kavramların nasıl karıştığını görüyor musunuz? Nuh kavmi elçileri yalanladı derseniz tamam. Mesela İncil'de elçilerin işleri diye bir bölüm vardır. İncil'deydi değil mi? Yoksa Tevrat mıydı?
İncil'de.
İncil'deydi. Ha. Amalur Rusul diye elçilerin işleri. Orayı bir okuyun. Bir de Yasin suresindeki ikinci sayfadaki işte وَضْرِبْ لَهُمْ مَثَلًا أَصْحَابَ الْقَرْيَةِ اِذْ جَاءَهَا الْمُرْسَلُونَ. O şehrin halkının durumunu onlara örnek olarak ver. Oraya elçiler geldiği zaman denir. O elçiler kim? İşte onlar İsa Aleyhisselam'ın gönderdiği elçilerdir. Evet, tam birebir uymaz ama ana temanın aynı olduğunu anlayacaksınız okuduğunuz zaman.
Evet.